Değerli İstanbullu kardeşim, hayaller bilirim Fatih'in uykularını kaçıran, aminler bilirim Eyüp Sultan'ı ağlatan, fetihler bilirim Yavuz gücüyle kıtaları aşan, hedefler bilirim yıldırım hızıyla ilerleyen, fermanlar bilirim kalplere Süleyman merhametiyle dolan, eserler bilirim Sinan görkemiyle kucaklanan, alınlar bilirim Abdülhamid Han aşkıyla secdeye uzanan ve zafer üstüne zaferler bilirim Mustafa Kemal Atatürk cesaretiyle kuşanan. Hasretler bilirim Nazım'ı memleketinden koparan, sevdalar bilirim Turgut Uyar'ın kalbini kıran, tepeler bilirim Yahya Kemal'in ruhunu sızlatan, Erguvanlar bilirim İbrahim Çallı'nın renklerini heyecanlandıran ve şiirler bilirim Necip Fazıl'ı karanlıktan aydınlığa çıkaran. Sevgili İstanbullu kardeşim, en çok da seni bilirim. Emeğin değerli, ekmeğin bereketli, evin huzurlu, geleceğin umutludur. Medeniyetin beşiği, tarihin emaneti, dünyanın kalbi ve memleketin göz bebeği İstanbul'un tek sahibi olmana rağmen yaşadığın zorlukları, çektiğin çileleri ve duyduğun kaygıları da bilirim. Yüz binlerce konutun dönüşümünü sağlamış, yüzlerce çevreci projeyle şehrin nefesine nefes katmış, onlarca millet bahçesi kazandırmış, depremde, selde, yangında, afette, milletimizin zor gününde, her anında hep yanında olmuş bir kardeşiniz olarak söz veriyorum. Türkiye yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar durmayacağım. Yollarında, caddelerinde ulaşım çilesi bitene kadar, sokakları huzur ve güvenle dolana kadar durmayacağım. Ve sadece İstanbul için çalışacağım. Kıymetli İstanbullu kardeşim, güneşli bir Nisan sabahında Beylerbeyi'nden doğan rüzgar Cihangir'de estiğinde, Bostancı'dan kalkan bir vapur Karaköy'e yanaştığında, Çengelköy'de açan bir çiçek Süleymaniye'de koktuğunda, Kuzguncuk'taki bir çocuğun kahkahası İstinye'den duyulduğunda, Eminönü'nden kanat çırpan bir kuş Emirgan'a konduğunda, Kasımpaşa'da başlayan sevinç Saraçhane'ye ulaştığında tüm halkımızla birlikte şimdi İstanbul diyeceğiz. Sadece İstanbul diyeceğiz. Yeniden İstanbul diyeceğiz.